Son güreşi. Şaban Yılmaz başpehlivanımız Kargı yağlı pehlivan güreşleriyle aktif güreş hayatına noktayı koymuştur. Bizler de kıymetli başpehlivanımıza sizlerin öpülesi ellerindeki coşkulu alkışlarınızla bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz. Evet, minik bir, minik iki, teşvik bir, teşvik iki, yarı finaller hemen er meydanına. Evet, baş pehlivanımız Şaban Yılmaz'ı baş pehlivanlarımızın omuzlarında coşkuyla alkışlıyoruz. Evet, davullar hadi bakalım. Yıllarca bu er meydanlarında kıran kırana güreşler yaptı. 2005 yılında da tarihi Kırkpınar'da kürsünün en üstünde yer aldı. Gerek yapmış olduğu peşrevlerle, gerekse yapmış olduğu güreşlerle yağlı güreş seyircimizin gönlüne taht kurmuş olan baş pehlivanımız Şaban Yılmaz bugün itibariyle er meydanlarına veda ediyor. Bundan